Bu sefer galiba doğru olanı aldım. Ve o kadar çok almışım ki. Hazırsak deniyoruz arkadaşlar. Ben en çok inciri merak ediyorum. Çünkü ben incir çok severim. Hepsini bir videoda deneyeceğim. Oha, tırnaklarımla kullanmak çok zor. Oha, böyle beklemiyordum. Yuvarlak şeklinde bekliyordum. Yumuşak. Ama güzel.
Yine gitti.
Elektrikler gitti. Şaka mı? Evet arkadaşlar. Az elektrik, elektrikler geldiğine göre devam edebilirim. Şöyle bir şey çıktı içinden. Bakın. Bundan umutluyum. Bu da kıtır değil ama lezzetli. Aradığım lezzet bu değil. Aradığım lezzet bu değil. Arkada da şöyle bir ekip var bu arada. Elma. Elma dersem çık.
Şu şeftali mi?
Armut dersem çıkma.
Saklan, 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 saklan. Çabuk, çabuk, çabuk.
Ya anne şaka yaptığına inanamıyorum ya. Gerçekten komik biri.
Ben
Elmayı gösteriyorum şöyle. Çok kötü. En kötüsü elma hatta.
Aa, ben en umut böyle olmaz.
Muz. Muz. Hmm.
Güzel. Hepsi.
Aradığım lezzet bu. Vallahi bu. Böğürtlen. Şöyle. Ama ümitli de değilim böyle bakınca.
O ne? Bu dut. Aa.
Bu bildiğin <laughs> şey, sünger yersiniz ya. <laughs> Ne yiyorsun, sünger mi? Oha, çiğin kokusu çok iyi bu arada. Evet.
Bence en iyisi odur.
Ben en çok şeftaliyi beğendim.
Ve evet, net.
Bayatlamışlar. Yoksa hepsinin formu öyledir.
Bence de ya.
Kesin ya.
Buradan bu markaya sesleniyorum.
Hani muzun da
Bizi hayal kırıklığına uğrattı. Görüşürüz arkadaşlar bir sonraki deneme videosunda.
Hmm.
Doğru lezzeti bulana kadar devam. Bu seri on dört seri olacak gerekirse. Gene de doğru lezzeti bulacağım.
Şeftali ver.
Abla allık linki gelir mi?